Sansürsüz Futbol, ben Ahmet Konanç, transfer köşesinde ikinci bölümle devam ediyoruz. Bu kez biraz arkadaşlar tahtamızı da kullanacağız. Tahtamızla birlikte adeta tahtayı konuşturacağız. Çünkü Sayın Başkan Ali Koç'un adaylığını, ikinci dönem adaylığını, başkan adaylığını açıkladığı konuşmada bir cümlesi vardı. Bence o cümlenin hakkı çok fazla verilmedi. Dedi ki başkan, bizim takımımızın, kadromuzun %70'i hazır. O zaman kalemimizi, lacivert kalemimizi elimize alalım ve tahta üzerinden takımın %70'i ne kadar hazır ve takımın nerelerine öncelikli takviyeler yapılacak, elimizdeki bilgiler ışığında transfer köşesinde ikinci bölümün hakkını vermeye çalışalım. Tabi dedim ya, herkesin görüşüne saygı duyuyorum. %70'i hazır, %50'si hazır, %100'ü hazır. Bunlar biraz kadronun geneline bakış açısı itibariyle söylenen sözler bence. İlk 11'in direkt bir değerlendirmesi yapıldığında acaba %50'si mi, %70'i mi, %100'ü mü hazır? Buna beraber karar verelim. Şimdi bu takımda ilk 11'de tahtaya genel geçer olarak herkesin aşağı yukarı yazacağı direkt isimler kimler? Bir Altay. Bence bu arada Türkiye'nin en iyi kalecisi. Bakın bütün iddiamla söylüyorum. Altay Türkiye'de yerli ve yabancı kaleciler arasında Türkiye'nin en iyi kalecisi, en hızlı gelişim gösteren kalecisi. İkinci isim şuraya Attila Szalai yazarsınız. Bu arada unutmayın sevgili arkadaşlar, çift T ile tek L ile. Ve şuraya eğer kalırsa, ki bence kalması lazım. Yani sözleşmesinde yazan 20 milyon euroluk satın alma maddesini birisi karşılamazsa ben Ozan'ın satılmasına Fenerbahçe penceresinden bakıldığında pek doğru bulmuyorum. Karşıyım diyebilirim. Ozan'ı yazarsınız. Şu bölgeye Mesut'u yazarsınız. Bakın tabii ki takımda kalacak. Daha yeni transfer. Şuralara ya da hatta sola dahi İrfan Can'ı yazarsınız. Tabii ki her iki kanata da beklenen daha sprinter özellikli kanat oyuncuları transferler var ama ilk 11'e biraz zorladığımız zaman şu isimleri yazarsınız sevgili arkadaşlar. Peki bakın ilk 11 arıyoruz. Bana diyeceksiniz ki işte Pelkas nerede, Valencia nerede? Şuraya Valencia'yı da ben çok beğeniyorum ve uzun süre sezon içinde bu takımda santrfor oynayacak isim dedim ve bunu savundum. Son 4-5 haftada özellikle Emre Belözoğlu döneminde de bunu gördük. Valencia'yı yazarsınız. Bakın bu takımda ilk 11'de baktığınız zaman aşağı yukarı %50'si %60'ı hazır. Ama bu takımın transferlere halen ihtiyacı var. Neden? Çünkü Fenerbahçe gelecek sezon odaklı, mutlak şampiyonluk hedefli bir maratona, bir sürece daha girecek. Fenerbahçe'de net bir stoper. Fenerbahçe'de net bir golcü, hatta yanına örneğin bir Boupendza hamlesi. Mesela Vedat Muriç Boupendza veya Fenerbahçe çok büyük oynayacak, transfer şartları yerine oturacak Vedat Muriç Giroud. Örnek veriyorum. Yani çarpı 2 anlatmak için söyledim. Bu arada Vedat Muriç'e de geleceğiz. Fenerbahçe'nin arkadaşlar ilk 11'inin bir sağ beke yeni bir hamleye ihtiyacı var. Bana katılıp katılmadığınızı tabii ki yorumlarda okuyacağım. Sansürsüz Futbol'da Ahmet Konanç'la transfer köşesinin yorum kısmına lütfen değerlendirmelerinizi yapın. Bu takımın bir yeni ilk 11 seviyesinde sol bek ihtiyacı var. Novak'ın durumu sezon boyunca yaşadığı işte sakatlıklar, formsuzluklar Fenerbahçe'de gelecek sezonu nasıl çıkarabileceği noktasında hala soru işaretleri var. Caner noktasında da Fenerbahçe'nin yeni oyun anlayışında Caner noktasında da soru işaretleri var. Fenerbahçe'nin kesinlikle bu bölgeye de bence transfer yapması lazım. Hem yapması lazım hem de bildiğim için söylüyorum. Fenerbahçe bir orta saha oyuncusu, bir ön libero oyuncusu da yine düşünüyor. Bu noktada da yurt içinde ve yurt dışında da transfer arayışları var sevgili arkadaşlar. Yine Fenerbahçe'nin kanat noktalarında da transfer arayışları olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu takıma baktığınızda Fenerbahçe'nin ilk 11 boyutunda %50'si, %40'ı hazır diyebilirsiniz ama Fenerbahçe'nin transfere birçok mevkide ihtiyacı olduğunu da ifade edebilirsiniz. Şu tabii Fenerbahçe için çok büyük bir avantaj. İlk bölümde de söyledim. Fenerbahçe gerçek anlamda kiralıklardan da dönen, elinde bu sezon formasını giyen ama ikinci sezon pek düşünülmediği bilinen isimler anlamında da şanslı. Çünkü çok fazla talipleri var. Mesela Fenerbahçe Çaykur Rizespor'la kaleci Altay'ın rekabetine girmesi, kaleci Altay'la işte rekabet edebilmesi için kaleci Gökhan için bir pazarlık yapıyor. Bu pazarlıkta Rizespor'un teknik direktörünün istediğini öğrendiğimiz isimler var. Mesela Thiam'ı beğeniyor. Başka oyuncular da var Fenerbahçe'den istediği. Mesela Kayserispor'la genç kalecimiz Kayserispor'un genç kalecisi Doğan'la ilgileniyor. Takas'ta Fenerbahçe'nin Kayserispor'a önerebileceği ve istediğini öğrendiğimiz başka oyuncular da yine Kayserispor cephesinde var sevgili arkadaşlar. Tabii siz daha çok şunu merak ediyorsunuz. Tamam, kadroyu, dizilişi, transferleri genel geçer anlamda konuşalım ama isim konuşalım diye. Ve en çok merak ettiğiniz isimlerden bir tanesi de kuşkusuz Vedat Muriç. Net bilgilerle ifade ediyorum. Bakın ben net bilgiler dediğim zaman şöyle ekrana bir odaklanın. Fenerbahçe uzun süredir Vedat Muriç'i Lazio'dan kiralama çabası içinde. İlk teklif, bakın yine net bir bilgi. İlk teklif devre arasında Lazio'dan geldi. Şaşırtıcı mı? Şaşırtıcı. Vedat Muriç baktığınız zaman 26-27 maç oynamış. Sadece bir, belki yanlışım vardır, 2 gol atmış. Dolayısıyla özgüven anlamında eski o pratikliğini, eski ritmini kazanma anlamında Serie A'da pek olmadı ve Lazio özgüvenini yeniden kazanması için, eski ritmini yeniden kazanması için yahu adama 20 milyon euroya bonuslarla 20 milyon euroya yakın para verdiler. Değerini kaybetmemesi için Fenerbahçe önerdi. Fenerbahçe o dönem Bu işi çok fazla ilerletemedi. Başka da öncelikleri vardı. Başka transferde hamleleri vardı. Bu arada Vedat Muriç de tabii biz bu haberi aldığımız zaman Vedat Muriç'in yakın çevresiyle de temaslar kurmaya, bazı bilgiler almaya çalıştık. Devre arasında pek Türkiye'ye, İstanbul'a dönmeye sıcak değildi ama ilerleyen süreçte, ne zaman o süreç? Devre arası transfer dönemi bitti, devre arası kapandı. Emre Belözoğlu Vedat Muriç'le görüşmelerini sıklaştırdı sezon sonu için. Demek ki şunu anlıyoruz, Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de devam edeceğini öngörerek öyle ya da böyle, yani teknik direktör, yardımcı antrenör ya da sportif direktör, adını nasıl koyarsanız koyun, ya da işte transferlerden sorumlu profesyonel yönetici. Bunu planladığı için sezon sonu da Vedat Muriç üzerinden planlamaya devam etti. Bugün geldiğimiz nokta Vedat Muriç İstanbul'a dönmeyi ama kiralık olarak tabii ki Fenerbahçe'de oynamaya artık sıcak bakıyor. Bu bilgiyi de ifade edebiliriz. Tabii burada netleşmesi gereken bir konu var. Edin Visca konusunda olduğu gibi Vedat Muriç'te de beklenen bir durum var. Teknik direktör meselesi. Emre Belözoğlu mu yoksa bir başka yabancı teknik direktörle mi devam edecek Fenerbahçe? Hazır bu noktaya gelmişken onu da söyleyeyim. Birçok isimden bahsediliyor. Tabii ki yabancı isimlerden ağırlıkla bahsediliyor. Bu isimlere baktığımız zaman şunu görebilirsiniz. Birincisi yüksek bütçeli teknik adamlar. İkincisi tabii ki Fenerbahçe yüksek bütçeli teknik adamlarla en iyileriyle çalışır. Ama şöyle bir durum var. Birçoğu sizden en az 2 yıl 3 yıllık süreç ister. Fenerbahçe'nin Başkan Ali Koç'un son basın toplantısında ki şu cümlesinden yürüyelim. Adeta hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve direkt olarak şunu söyledi. Artık oyunu kuralına göre oynayacağız dedi. Yani gelecek sezona odaklanmış bir Fenerbahçe var. Mutlak şampiyonluk çıkarılmak istenen bir Fenerbahçe var. Böyle bir durumda bir teknik adamla, yabancı teknik adamla 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık plan yapmaya Fenerbahçe'nin vakti var mı? Ben de bu soruyu sormak isterim. İşler hem bilgiler ışığında hem de öngörülerimiz, değerlendirmelerimiz ışığında söyleyeyim. Emre Belözoğlu'na doğru gidiyor. Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç 1 Haziran'ı eğer olmazsa dedi, Haziran'ın ilk haftasını işaret etti ve Başkan Ali Koç'un Emre Belözoğlu'nun açıklamasını bekliyorum. Bununla birlikte Visca transferi, Muriç transferi ve diğer planlanan transferlerde de Fenerbahçe'nin daha da hızlanmasını bekliyorum sevgili arkadaşlar. İki isimden bahsedeceğim. Onyekuru, Feghouli. Bugün Onyekuru'nun Fenerbahçe'ye yazıldığını görüyorsunuz. Çok yakında Feghouli'nin de Fenerbahçe'ye yazıldığını, iddiaları arasında Fenerbahçe'nin de Feghouli'ye dair iddialar arasında da geçtiğini göreceksiniz. Ama şunu bilin. Ne Onyekuru ne de Feghouli Fenerbahçe'nin yeni sezon yapılanmalarında, planlarında yoklar ve olmayacaklar. Özellikle Onyekuru konusunda herhangi bir gelişme olmasını beklemiyorum. Sorulduğu için bu isimleri ifade ediyorum. Yoksa benim ana gündemimde, ana akışımda yoktu sevgili arkadaşlar. Sevgili Fenerbahçeliler, Genç Fenerbahçeliler özellikle, yeni nesil Fenerbahçeliler. Ben onlara seslenmeyi çok daha, bu aralar çünkü çok moralsizler, çok daha anlamlı buluyorum. Bu bölümü ilk videoda olduğu gibi, sonunda olduğu gibi yine genç Fenerbahçelilere özel olarak kapatmak istiyorum. Bakın, anlatmak istediğim mesele şu. Trabzonspor'un bu ligde 1959 sonrası, öncesine gitsek ne tarihler çıkar? 38 yıllık, Beşiktaş'ın 15 yıllık, Galatasaray'ın 14 yıllık şampiyonluk özlemleri var. Tabii ki Fenerbahçe için 7 yıllar, 8 yıllar çok uzun. Hiç bu kadar beklenmemiş ama bazen böyle olur. Önemli olan bu süreçlerin derslerini iyi çıkarmak ve toparlanmak. Fenerbahçe'nin olduğu yerde umut bitmez. Bir umut da 1959 öncesi şampiyonluklara ilişkin yapılan taleple ilgili sizlere vereyim. Fenerbahçe'nin talebi Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde genel anlamda olumlu yankı buldu sevgili arkadaşlar. Ama tabii bu işi rayına nasıl oturtacaklar? Çünkü 59 öncesi şampiyonlukları verdiklerinde 1959'dan bu yana gelen ve yayın havuzundaki o gelir pastasının dilimlenmesini sağlayan şampiyonluk sayıları da değişecek. Şampiyonluklar verilir ancak yayın havuzuna, yıldız hesaplamasına katılmazsa adaleti topal bırakmış olursunuz. Her şey tam olmalı, adalet de tam olmalı. Bu hafta içi de Fenerbahçe yönetiminin de 1959 öncesindeki şampiyonluklarla ilgili taleplerine, ki onlarla beraber toplam 7 kulüp talepte bulunan söz konusu, bu konuda iletişimine ağırlık vermesini tavsiye ediyorum naçizane. Ahmet Konanç'la Sansürsüz Futbol'da transfer köşesinin bu haftalık sonuna geldik. Eleştirilerinizi yorum kısmına, sorularınızı yorum kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.